Elleri kana bulama bak. Emrah az görev yapsam yanın peşine <laughs> takılmayı bırakıp çocuk görev yapıyor, görevlerin adamı ya. Ne yapıyorsun boş boş? Kuzu bak bu Emrah'tan şüpheleniyorum ha. Hiç görev yapmıyor.
Tövbe estağfirullah.
Sinan kaç saattir neredesin? İki saniyede kapattın ya.
Ne?
Kuzu Sinan'a sinirlendi, bıçakladı galiba.
<laughs> Saçmalama.
<laughs>
Sen Sinan'a niye bu kadar uzun süre durdun falan deyip herhalde orada bir operasyon yapacaktın. Ona engel
Ama
Ben geldim o ara.
olup delik deşik et.
ne?
Evet.
Ne?
Benim geldiğimi gördün sen o ara kuzu.
Gördü değil mi?
Sen orada bıçaklayacaktın.
Nereye kuzu? Nereye lan?
O şey sabotajı sustururken, durdururken.
Oğlum sabotajın bir tanesini ben durdurdum. Sinan yanda bekliyordu kameranın önünde, dedim ki niye gelmiyor? Son iki saniyede durdurduk. Yoksa bitiyordu oyun. Niye gelmiyorsun diye kızdım.
Geçelim.
Abi
Tolga, Tolga
Tolga'dan da
e, bir şey
sen niye hiç
şüpheleniyorum.
söyleyeceğim.
konuşmuyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Betül ablanın bu kadar kendini koruma tavırları.
Ya oğlum ne yapayım? Bana suç atıyorsunuz her Sinan öldüğünde.
Kendini koruma tavırları kendini belli ediyor.
Ya ama kuzum bana durmadan Betül Betül her el ben miyim?
Ben Betül abla diyorum.
Kesin bir şey diyemiyorum.
Yani kesin bir şey söyleyin yani. Görürseniz deyin. Ben yapmadım çünkü.
Tolga'dan da çok büyük şüphelenmiyor değilim. Yani ortada hiç yok.
Ben de Tolga'dan şüpheleniyorum.
Sesi de çıkmıyor.
Abi şeytana uyma, şeytana uyma.
Dedim ben ya. Vermedim ben.
Betül, Betül abla.
Betül diyor bir de. Şeytan uyuma diyor bir de.
Ee bende görev yok.
Sende görev olmaz sen çünkü kesiyorsun. Ya. Ne dedin? Anlamadım.
Oyununuzu bitirdiniz mi?
Şeytan ne? Öyle keserim kafanı. Şeytan ne?
Nope. Nope. Nope.
Allah Allah. Bu niye olmuyor ya?
Nope.
Biraz yavaş.
Allah Allah. Dalga mı geçiyorsun lan?
Five minutes later.
Two thousand years later.
Aha.
İki kişi, iki kişi birden katliam yapmış.
Herif ya.
Sinan ilk sen konuş, nerede buldun? Hı.
Ben bunu meydanda buldum. Yanımda Tolga vardı.
Kafeterya mı? İlk toplandığımız alan mı kafeterya?
Evet, ben kart görevini yapıyordum. Sonra Tolga geldi yanıma. Böyle bekledi.
Evet.
Yanından geçtim, dedim kesecek herhalde.
<laughs> Evet diyor Tolga da.
Kesmedi. Sonra yukarı çıktım kafeteryaya, bir baktım ceset.
İki tane.
E, yok bir tane. Ben birininkini gördüm.
Hı.
Mavi olanı gördüm.
Evet Tolga, seni dinliyoruz. Ne yapıyordun?
Abla ben de gittim işte Sinan abiye bakıyordum. Bir anda bu ekran çıktı karşıma.
Karşılıklı bakışıyordunuz herhalde.
<laughs> Evet ben önce izledim bakayım ne yapacak diye.
<laughs>
Betül, bir şey soracağım.
Hı.
Peki Tolga'yı dinleyeceğiz de. Mesela Sinan katilse import verebilir miydi?
Evet.
Tabii ki verebilir.
Verebilir.
Ha.
Self report oluyor da, self yani kendi kesip vermesi oluyor. Sinan kesinlikle değil, öyle düşünüyorum. Çünkü Sinan e, kart görevini yapıyordu benim yanımda. Hatta bayağı bir zaman başına durdu, yapamadı bu ne falan dedi.
Niye olmuyor ya?
Konuşmamız lazım ama Sinan kesinlikle değil. Ben de kesinlikle değilim. Ya Tolga ya Emrah.
Yani bilmiyorum, ben sanki Emrah, yani sen neredeydin? Ben seni oyun boyunca hiç görmedim mesela.
Kanka şimdi sen büyük üçkağıtçılık yapıyorsun gibi hissediyorum.
Hı.
Hem görmüşsün hem basmışsın gibi bir izlenim var. Şimdi Betül de her seferinde kesinlikle ben değilim zaten gibi bir cümle kurdu.
Evet gördüm, bastım evet.
Onun böyle kritik cümlelerinden ama ben bak ne yapıyordum biliyor musun? Hangi görevi yapmaya çalışıyordum?
Hı,
Kablolar böyle dönüyor, tamam mı?
hı.
Tam karşısına getirip basılı tutmaya çalışıyorum. Bir türlü ne yapmam gerektiğini bulamadım.
Hayır, o bir şey söyleyeyim mi? O benim yanımdaydın o zaman.
Bak ben hala oradayım.
Bir saniye var.
Süre bitiyor bu arada. Skip verelim. Skip verelim.
Yorum yok.
Kim kesti lan beni?
Tolga öyle de denmez. Susacağız. Ölü, ölüler konuşamıyor.
Çözemedin sen tabii.
Emre abi anladım zaten de. Tolga sırf söylediği için bir şey demedim. Hmm.
Tabii karışıklık var.
Herkes burada. Sırayla arkadaşlar.
Evet, buradan giden kesin import yapmayıp gidenler.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Arkadaşlar Emrah beni kovalıyor. İki kişi ölmüş. Emrah peşimdeydi, beni de kesecekti. Ben son anda bastım. Masanın etrafında dolandık. Bayağı bir zaman kamerada kurbanını bekliyordu. Sonra ben kaçmaya başladım. Peşimden kovaladı.
Şimdi Betül beni suçladığı için şimdi Betül bir aşağı tarafta biliyorsun elektrik görevinin olduğu yerdeydik dört beş kişi değil mi? Sonra biz seninle kalk.
Met Bey. Orasının adı Met Bey. Aynen. Aynen. Oranın adı evet.
Sonra gittiler. Sen o köşede bekliyordun ya. Hatırlıyor musun? Orada duruyordun.
Orada görev yaptım.
Evet, ben seninle beraber koştum ki beni öldürme diye aslında.
<laughs>
Ben kesinlikle Emrah diyorum.
Bak, bak, bak bir dakika. Bak kameradan emin olun.
Hmm.
Sonra bak bunlar ayrıldılar.
Bence de.
Ayrıldılar ve iki kişi öldürmüş bak. Biz ikimiz hala yan yanaydık. O süre zarfında zaten oyun yeni başlamıştı. Biz oradaydık bak iki kişi ölmüş.
Hmm.
Yani benim olduğumda evet senle benim olmadığıma eminim.
Evet. Senle biz soldaydık ama.
Sinan ya da Kuzu zaten diğer ikisi ölmüş. İkisinden biri olduğuna yüzde yüz eminim. Ama şu an başka hiçbir bilgi yok. Bence bir seçim yapmamalıyız. Ama ikisinden biri olduğuna yüzde yüz eminim ben.
<chuckles>
Ne oldu?
Allah.
Sinan ölmüş. Emrah da büyük ihtimal kuzuyu kovalıyordu. Tam öldürürken ben Sinan'ı rapor, rapor ettim, rapor ettim. Emrah süresini bekliyor olabilir. Çünkü sol tarafa Emrah'la Sinan gitti. Sinan'ın cesedini kuzu sol altta buldum.
O zaman Emoş oralardan <laughs> biçe biçe geliyordu.
Ben öldüm mü? Ölmedim değil mi ben?
Ne?
Yok.
Ben öldüm mü diyor.
Ya şimdi bak Betül, unutmayalım şunu.
Hı.
İlk başta bir tezim vardı benim.
<clears throat>
Bak o tezime inandın mı sen, onu söyle bana. İlk, ilk iki kişi öldü.
Evet.
Kuzu, kuzu kesin öl katil yani. Çünkü Sinan ya da olduğuna eminim ben.
Kuzu sen ne diyorsun?
Ben Emrah'ın olduğuna eminim.
Ben kesin.
Çünkü biçe biçe geliyordu oradan. Bir de biz tam yan yana geldik, kendisi şey yaptı.
Biraz orada mutsuz oldu, saniye bitti gelmedi diye galiba.
<laughs>
Ya Betül ben sana orada
Şeytan ya.